Selam canlarım, selam. Hayırlı, mutlu sabahlar, günler, günaydınlar diliyorum. Hangi saatte izliyorsanız iyi akşamlar, hayırlı günler, mutlu günler. Canlarım, biz işte şeyden geldik tabii ki. Hastaneden geldik. Bundan önce bir video çektim. Onu akşama yayınlayacağım size. Çünkü onda bazı açıklamalar var. Gündemde olan konuyla ilgili açıklamalar var. Onu izlerseniz memnun olurum. Bundan önce onu çektim, eve geldim. Ondan sonra şimdi de bunu çekiyorum. O çektiğimde tabii ki Batuhan yeni geldiydi, yerleştirdim. Ve çorbasını morbasını yaptım da. Şimdi ben de kendime pırasa yapacağım. Bu arada canlarım, önceki çektiğim şeyde, yani gündemimizle ilgili, bizimle ilgili, aile meselesiyle ilgili şeyi anlatıyorum sizlere. Önceki çektiğim videoda onu anlatıyorum sizlere. Ondan hani ondan bir açıklama yapıyorum sizlere. Tabii ki daha çok beni seven sizlere değil. Beni seven sizlere değil. Benim diğer tarafı engellediğim, her zaman yani 2 yıldır, 2,5 yıldır engellediğim, hani beni rahatsız eden, kanalımda bana kötü yorumlar yapan, benim engellediğim kişilerin gidip de kız kardeşime neler, oraya neler yaptığı ve onun hakkında bunların açıklaması gelecek size. Bugün günlerden çarşamba. Evet, bugün yani sabah çıktık biz hastaneden. Bugün günlerden çarşamba. Neyse, şimdi ben bunu hazırlayayım. Oradaki daha çok izahım beni sevenlerime, benim takipçilerime değil. Benim şey yapıp da hani benim engellediğim ve beni orada topa tutanlara birkaç çift lafım var. Hatta uyarılarım var. Yani onları bir izlerseniz, akşama izlerseniz memnun olurum. Çünkü konuşmayayım, konuşmayayım dedim. Sustum, sustum. Ve her şey bir yere kadar artık konuştum. Artık konuştum.
Bunu sabah atacağım, yarın sabah akşamki videoda izlersiniz. Bir tane. O şeyde yattım ya, bacaklarım öyle bir ağrıdı ki dedim ya, iğne vurdurdum şeyde. Hemşireye iğne vurdurdum sabah kalktığımda. Dedim bana bir ağrı kesici vur. Benim bacaklarım çok ağrımış dedim. Bir de çok koşturdum. Öyle ya, ameliyat oluyor. Aşağı yukarı aşağı yukarı koşturdum. Şeye koşturdum sürekli, buz almaya gelmeye, buz koymaya, buz alıp gelmeye, buz koymaya 15 dakikada bir koşturdum. Fazla ayakta fazla yürüdüğüm zaman çatlıyor benim bel kayması var ya. Belimden aşağım tutmuyor. Şu anda öyleyim, gene de öyleyim. Şu an tutmuyor. Çok ağrıyor. Akşam ezanı okunuyor. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bazen diyorsunuz ki Esra şu yemeği göster diyorsunuz ya. Ben de o yüzden görebiliyor musunuz diyorum. Bir de bağırsaklarım tıkanmış. Bir gecede insanın bağırsakları tıkanır mı? Gelirken eczaneden hap da aldım da. Ondan sonra şu pırasa da içimi söktürsün.
Doktor Batu ilaçları verdi. Bayağı bir ilacı var. Jelleri var. Antibiyotikten merhemi var. Tekrar akşama da söyledim. Akşam videoda da tekrar söylüyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah hepinizin ne muradı varsa versin benimkiler. Benim canlarım. Ya Rabbim hastalara şifa versin. Çoğu insanlar evet burun şeyinden ameliyat olmuş, et şeyinden. Kimisi demiş ki, bir tane kişi demiş ki yarım saatlik iş mi demiş, öyle bir şey demiş. Burun ameliyatı. Burun ne demek yani? Yani sen demiş, siz demiş estetik yaptırmışsınız demiş. Bak böyle yazmış. Ya tabii ki yani bu çocuk bunun burnunda genzinde et vardı, burnunda et vardı. Bunun kemik kırık, burun kemiğinin sonradan öğrendik kırıldığını zaten. Sorun ne diye sorduğumuzda sonradan öğrendik. Sen hapta ne işin var? Hapta ne işin var senin? Oy oy oy. Senin ne işin var senin? Ne işin var senin hapta? Oy. Ne işin var? Bizi bekliyordu bu. Bunun her şeyini bıraktım da mamasını, suyunu, tuvaletin kapısını hep açık bırakmıştım da el yüzümü ellerime. Dana yem. Öyle gitmişti. Orada bütün herkes burun ameliyatı olan o kadar kişiler var. Kiminin kızı, kiminin eşi, kiminin kendisi, kiminin bacısı. Onların hepsi zaten söyledi. Ta biz ameliyata girmeden önce de ben sorduğumda uzun sürüyor korkma dediler. 3 saat, 4 saat sürüyor dediler. Bizimki de 4 saat sürdü. Ne ameliyatı olursa olsun burundan o kadar saat sürüyormuş. Burun oluyor besbelli. Bu burun ne bileyim böyle çıkarıp da mı içinden şey yapıyorlar, tekrar mı koyuyorlar? Onu bilmiyorum. Ama bayağı bir sanki o burnu yeniden yaptılar. 4 saatte çıktı. Yani işte diyorum ya, ortaya fitnelik atmak isteyen, görüyor musun? Yani insanın rahatsızlığıyla bile bunlar Allah'ın kulu değil mi? Ben bunu anlamadım. Bugün bu fitneliği atarsın, yarın Allah sana ne yapar? Bunun yani Allah'ın kulu değiller mi? Bu fitneliği yapanlar, yemin ederim bilemiyorum. Bunlar nereden doğu, hangi taraftan yaratılmışlar? Ya da haşa Allah'a mı inanmıyorlar? Yani bugün ona olan yarın bana olur diye düşünmüyorlar mı?
Tabii ki Allah korusun kötü bir şey değil. Çok o kadar da hani benim korktuğum gibi bir şey değil. Burun ameliyatı. Ha bu şeyleri yıkayayım ben de. Böyle yıkayayım şimdi, doğradıktan sonra daha yıkayacağım. Hani ama bir insan bir ameliyata gidiyor. Benim nasıl hepiniz gördünüz canlarım. Ben nasıl böyle yerde göğe yere göğe sığamıyorum. Yerde gökte duramıyorum gördünüz. Yani öyle ya, narkozu alıp da narkoza alerjisi olup da ayılamayanlar da var, Allah korusun. Neler yok ki dünyada. Yani orada bir can pazarı var. Ameliyata girmiş hayat mamat meselesi var. O kadar insanın içinde <laughs> insan evladı mı ne evladı bilmiyorum. Böyle yazabiliyoruz. İnsan o anlık şeyde öyle bir şey olmuş olsa bile öyle yazabilir mi? Yani bunun bir rahatsızlığı var ki biz bu kadar dar bir zamanda bunu şey yaptırdık. Tabii gelemeyenler oldu. Tabii koronadan da dolayı herkesin işi gücü var. Nasıl olsa diyorum ben olsun. Bugün bana ise yarın onlara. Allah gene hiç kimseyi hastanesiz etmesin, hastaneye de düşürmesin. Bazı şeyleri algılıyor insan en kötü anında. Bazı şeyleri düşünebiliyor. Dost, düşman anlaşılabiliyor zor anlarda.
Kimin neresinde durmam gerektiğini anlıyorsun ama işte ah yürek ah ben yapamıyorum. Ah bu kalbim var ya. Bunu ben yapamıyorum. Kiminin arkasında, kiminin uzağında durmak gerektiğini de biliyorum ama ben şunu yıkayayım da. Evet canlarım, pirincini de koydum. Bu şeyin soğanı da, işte pırasayı da güzelce yıkadım tekrar. Koydum buraya. Hiçbir baharat koymayacağım. Bolca limon koyup yani bolca limon sık böyle yiyeceğim. Batuhan'a da dedim sen de yer misin dedim de. Duyamadım, bir şey söyledi ama. Çok konuşamıyor çocuk. Boğazı da acıyor. Boğazı, burnu kanıyor. Biraz sulu olsun. Tuzunu da koyalım da. Vallahi ben bu günleri biliyordum. Böyle az üzüntülü günler yaşamadığım için. Bu günlerin üzüntülü geçeceğini biliyordum. O yüzden bir hafta boyunca böyle oynamaya vermiştim kendime. Bak şimdi <laughs> biliyorum çünkü. O neydi biliyor musun?
Çığlıkların öncesinde şey, hani sessizliğin öncesi ya da çığlık, sessizliğin öncesinde bir patlama. Yani öyle bir oyunla kapatmaya çalıştığım bir şeyler vardı. Bu üzüntüler, bu stresler, gördüğüm, şey yaptığım olumsuz şeyler, onları hep kapatmaya çalışıyordum. Ben bu günleri biliyordum. Bu günlere kendimi hazırlamak için öncesinden tiye almam gerekiyordu. Oynamam gerekiyordu. Doping yapmam gerekiyordu vücuduma, kendime, beynime. Ve en sonunda bu günleri çünkü atlatabilmem için. Ben biliyordum. Zor günlerin beni beklediğini biliyordum. Koca bir bulutun ardından bir fırtınanın kopacağını bilirsin. Ama o fırtınadan sonra da güneş doğacağını da bilirsin. Allah inşallah hepimize güneş doğurdursun. Hepimizin dünyasına güneş doğsun. Neyse canlarım, bu pişe dursun. Benim bacaklar çok ağrıyor. Ben biraz dinlendiydim zaten de. Gene dinlenmem gerekiyor. Dün gece hiç uyuyamadım çünkü hep ayaktaydım ya, hep ayaktaydım, hep koşturmaca. Neyse canlarım. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Gene diyorum, Allah cümlemizin yar ve yardımcısı olsun. Tüm hastalarımıza şifa, dertlerimize deva diliyorum Rabbimden. Hasta olan, hastalık atlatmış olanlar, bu durumda olup da atlatmış olanlara da çok çok geçmiş olsun, Allah bir daha vermesin diyorum. Allah güneşli günler versin cümlemize. Güneşli günler dediğimizde ne demektir? Allah'ım kedersiz günler versin, dertsiz günler, sağlıklı günler, huzurlu, mutlu günler versin. Yanımda olduğunuz için, arkamda olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Hepinizi çok seviyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Orası az önceden beri gürül gürüledi tıkanmış. Herhalde gider tıkanmış. Evet, akşam oldu dışarı. Ha, gene başladı.
Evet, bu arada bu oldu. Altını kapatalım. Azıcık dinlenmeye koyalım. Biraz soğanlı yerlerinden alırsam daha iyi gelecek. Evet, bol limonlu. Allah'a emanet olun. Güle güle gidin. Hepimiz güle güle olalım, güle güle kalalım. Sağlıkla ve sevgiyle.